Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar karşınızda yeni bir challenge'leyiz.
Evet.
Ne challenge biliyor musun Sehernur?
Evet.
Yani şu soruları gördü de gerisi yok.
Evet.
Yani soru cevap challenge. Cezalı tabii ki. Ne tür bir ceza diyeceksiniz arkadaşlar? Tabii ki burada işte kaybeden, soru bilmeyen ne olur? Bazen cezalarımız var gibi acı turşu yemek. Gördüğünüz gibi şöyle biber çok acı. Ondan sonra işte tırnakları rakibi boyatmak nasıl istiyorsa. İşte daha neler neler farklı tür sesleri çıkartmak ve vesaire, neyse ilerleyen dakikalarda zaten göreceksiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar, o zaman ne tür bir soru Sehernur, sen biliyor musun?
Yok anne.
Tabii ki genel kültür sorular var ve minik Komik bulmaca şey neymiş?
Normal, evet.
Bulmaca mı deniyor? Ha işte bulmaca gibi bir şey. Evet arkadaşlar, o zaman neymiş?
Evet.
Challenge'imiz başlasın. Evet, kim kime soracak? Sen bana önce.
Evet.
O zaman sen bunu sorarsın. Bir sen bana.
Tamam.
Ve 10'a kadar sayacaksın, tamam mı? 10 saniyede bilmen lazım soru arkadaşlar. Öyle yok. Sonsuza kadar değil.
Sonsuza kadar.
Tamam. <laughs> Vaktimiz yok o kadar. Tamam. Hadi.
Tamam, Söyle, hadi.
Yani şimdi o zaman hadi başlayalım. Birinci soru gelsin benim için arkadaşlar.
Anne, tavuklar neden uçamaz?
Tamam, süre tutman lazım.
1, 2, 3.
Öyle değil, bir daha.
Nasıl?
Bir daha öyle olmaz. Şöyle yüksek sesli sayacaksın. Tamam, bir daha oku soru.
Tavuklar neden uçamaz?
Başla soru.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Biraz daha yüksek sesli. Tamam.
Yani.
Olmadı yani. Olmadı, niye olmadı? Çünkü sana odaklandım. Bir daha arkadaşlar başlayak, tamam mı?
Ama anne, tamam, saymıyor o
<laughs> Ama tamam o zaman 5 saniyede.
Tamam.
6. Kaç saniye olsun? 8 olsun. 10 çok. Tamam, ne dedin? Tavuklar neden uçamaz? Ben sana söyleyeyim. Çünkü çok ağırlar.
Evet.
Kemik ilikleri var dolu. O yüzden onları zaten uçamazlar. E tamam.
Sen bana sorun.
Ben sana sorayım. Evet arkadaşlar, şimdi sorular gelsin. Yamyamlar uçağa ne derler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yani.
Ne derler Sernur? Bilmiyorsun. İnsan konservesi. <laughs> Tamam. Bilmedim. Bak bir ceza. Ne verelim ceza? Minik bir acı biber ısıracak mı? Şöyle. Hangisi istiyorsun? Şunun ucundan ısırabilirsin.
Anne.
Tamam mı? Ucundan ısır sadece.
Isırdım.
Isırdın değil mi? Evet arkadaşlar, ısırdım. Okey. Hadi sen bana sor. Ve benim gibi say, tamam mı?
Aha. Sakız sonsuza dek midede kalır mı anne?
Tamam, saymaya başla.
1, 2, 3, 4, 5.
Hayır, kalmaz. Niye kalmaz?
Niye?
Çünkü sindirilmez ama bir 3 gün sonra işte vücuttan atılır.
Evet.
Tamam sen. Kral olunca oğlu ne olur? Seher Nur?
Yetim.
<laughs> Birden bildi. Aferin. Kim? Bir tek bir ceza aldın sen.
Evet.
Bir tane daha sorayım ben sana. Çok komik.
Sor.
İtfaiyeciler neden kırmızı kemer takar? He? Neden? Bir, iki.
Pantolon düşmesin diye mi?
Evet. <laughs> Tamam. Hadi sen sor bana.
Ben soruyorum. Kusursuz görüş nedir anne?
6 metre.
Evet.
Vay be, bildim.
Bir daha soruyorum değil mi?
Daha bir daha sor.
Hem dert nedir anne? Hem dert.
Hem dert.
Hı.
Dert ortağı.
Evet.
Tamam.
Sor.
Ben söyleyeyim. İnekler sevmediler elementi nedir?
S. Azot.
Azot. Az ot. Arkadaşlar, az ot. <laughs> Çok ot istiyorlar. Az ot hiç sevmezler. <laughs> Tamam, bir daha mı sorayım?
Sor.
Evet. Türkiye'nin en yeni şehir adı nedir?
Nevşehir. <laughs>
<laughs> Tamam. Sen sor bana. Kaçıncı? Altıncı sorudayız değil mi?
Evet. Dünyanın en eski çiçek fosili nerededir anne?
İyi, dünyanın en eski çiçek fosili sayabilirsin.
1, 2, 3, 4.
Çin'de, Çin'de.
Evet.
Tamam. Bir daha.
Bibliomani nedir anne?
Bibliomani işte kitap almak ama okumamak.
Okumam.
Evet, ben değil mi?
Evet.
Altıncı soru sana geliyor. Hazır mısın? Bilgisayar neden asla susmaz?
Çok çalıştığı için.
Evet, çok işlem yaptığı için.
Evet.
Bir tane daha. Karıncalar neden asla geç kalmaz? Neden Seher Nur? Karıncalar asla geç kalmaz.
Çünkü hep ayakta olduğu için.
Evet, ama daha yüksek sesle söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar duymuyor.
Evet.
Evet, şimdi sen bana.
Istakozların karnı neden mavidir anne?
Niye mavi?
1, 2, 3.
Ben ne bileyim neden mavi.
Yani niye sorduk o zaman? 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bit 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 çünkü 8 A bitti. E tamam, hadi ceza. Ne ceza veriyorsun bana?
Ha, bilmiyorum ki. Ne yapalım?
Ama önce söyle neden mavi, ondan sonra.
İçinde taşıdığı pigmentler verir diyor.
Dan dolayı değil mi?
Evet.
Tamam. Ne ceza?
O zaman sana.
Oje mi süreceksin?
Hı hı.
İyi hadi sür. Bir dakika. Ah, kamera telefonu tutayım, dur düzgün dur.
Pek de bir ceza olmadı sanki.
Ama düzgün sür, o kadar bucalama.
Ya bu calama.
Uuu,
Bak bekle.
benek benek. O ne, mantar gibi.
Ya ne mantarı?
<laughs> Gülücük.
Gülücük yapacaktım. Olmadı işte.
Wow.
Dur tamam bekle. Kalp yaptım tamam.
Okey, sağ ol. Çok iyi. <laughs> Evet. Kimin sıra? Yine mi sen bana soracaksın? Tamam o zaman hadi.
Sen sor. Ha tamam ben soruyorum.
Bir tane daha sonra.
Penguenlerin neden paytak yürürler diyor.
Çünkü ayakları kısa.
Evet.
Çok kısa olduğu için ayakları. Tamam. Sen 8. soru geliyor. Düdü. <laughs> Ay neden güneşlenmez?
Tamam. Çünkü
Hadi. Çünkü biliyordun sen herhalde eskiden. Söyle bakayım. 1, 2, 3, 4.
gece çıktığı için mi?
Evet, gece hep gece çalıştığı için. <laughs> Tamam. Dokuzuncu soru Seher Nur. Senin için geliyor. Hangi ayda insan daha az uyur?
Şubat
Evet, çünkü günler kısa.
kısa oldu.
Şubat'ta doğru diyorsun. Ama da yüksek sesle söyleyeceğim. Şimdi sıra sen, ben de.
Söyle.
Sen bana soracaksın.
Ha, uzayda bir astronot kıyafetsiz kaç zaman ki hayatta kalabilir diyor.
<laughs> 2 dakika.
Evet.
Ta ta ta.
Sen soruyorum.
Hayır, bir tane daha.
Futbol nerede başladı? 1, 2.
Ne bileyim ben nereye başladı.
Nasıl ya? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Tamam, bilmedim daha. 8 saniye. Nerede başladı onun için söyle.
Çin'de.
Çin'de mi başladı? Çiçek fosili de Çin'de, orada da Çin'de başladı. Futbol iyiymiş. Ceza ne alıyoruz?
Tut, tut, tut.
Yok, o sen yaptın onu, o olmaz.
Anne. Olmaz mı? Ya anne.
O zaman bana bir şey, ne vardı? Taklit.
Aha. Ördek olsa.
Ördek. Horoz olsun.
Tamam.
Evet, bir horoz taklidi geliyor. Gülme, tamam. Gülmeyin arkadaşlar ya. <laughs> Hazır mısın?
Tamam. Aa.
Hadi say 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Origu! <laughs> Tamam, oldu mu?
Oldu oldu.
Tamam, kabul. Son sorumuz.
Ben bitirdim soruları.
Bitirdim ama o zaman ben. Matematik kitabı neden üzgündü?
Çok çok soru.
Yani çok problemi vardı değil mi?
Ha, problem olduğu için.
Evet. Bitti mi sorular? Bitti arkadaşlar sorular.
Bitti.
Gördüğünüz gibi kim daha çok ceza aldı? Ben mi?
Ben.
Yok, sen bir tane aldın sanki.
O zaman sen.
Ben aldım iki tane mi? İki tane ceza aldım ben. Arkadaşlar, Sehernur kaç? Sadece bir tane.
Bir bir.
Evet. Ama en çok ona geldi şu acı biber arkadaşlar. Bana tırnak ve horoz taklidi yapmak. Aslında da vardı cezalar ama bildiğimiz için soru etti. Arkadaşlar, umarım video beğendiniz. Değil mi Sehernur? Böyle tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ne yapmaları lazım Sehernur?
Abone olmaları lazım.
Değil mi? Arkadaşlar, abone olun. Binlerce insan, binlerce insan izliyor shortlarımız, videolarımız ama nedense geçiyorlar, abone olmuyorlar. Mesela ben beğendim değil mi kanalları? Ya, yani YouTuber'ların yaptıkları videoları beğeniyorsam mutlaka beğeni atıyorum, like atıyorum, yorum atıyorum ya da hiçbir şey yapmasam abone oluyorum değil mi?
Yorum atıyorum.
Sehernur da aynı. Yani beğeniyorsanız bize destek olmak için abone olun arkadaşlar, like atın. Evet, o zaman bir dahaki video ne olsun? Tabii ki herhalde her şey pembe. Sepete attık gelecek video değil mi Sehernur?
Evet.
Bir dahaki video bu olsun.
Olur.
Çünkü zaten söz verdik size. Ankette böyle oldu değil mi?
Ha.
Bir üç tane şey vardı. Bu çıktı.
Bu
Pembe. Tamam. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoya görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.